Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay ve uzun zamandır videosunu çekmediğim Spore serisine devam ediyoruz. Neden uzun, neden bu seriyi çekmediğimi sorarsanız, yani nedense bu aralar pek video çekesim gelmedi. Ee, sınavlar falan da vardı okulda. Biraz da hastaydım ee, geçen hafta. <clears throat> Hala öksürüyorum biraz. O onda o yüzden. Ee, bu arada e, kanal pol ya da onları söylemeyeyim ya. Arkadaşlar bildiğiniz üzere iki bin on dört geride kalıyor. iki bin on beşe hayırlı bir şekilde gireceğiz. Ve yani bu video ya biz yılbaşına özel bir canlı yayın yapacağız Michael Cat'le birlikte. Yani canlı yayından sonra bu video yüklenir. Aa, geldik. Beynimiz birazcık büyümüş. Anam tipe bak. Tipik. Tipsiz. Dur. Pekime ekleyeyim bir tane. Erkek misin sen? Sen erkek misin? Sen erkek misin? Ya sinirlenme be. Üf. Allah'ın atarlıları. Hadi gel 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 adamsın. Şimdi şunu yok edelim. Gel yok edelim. <clears throat> Gel, pekimde misin sen? Pekimdesin, gel hadi. Allah'ım memişler memişler. Şimdi gidelim. Anam siz çok tipsizsiniz. Zevk duyarım sizi öldürmekten. Hadi genç. Hop. Yardır koç. Ye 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 yardır. Yardır. Ya sen ne işe yarıyorsun? Sen de ye. Aha. Geber. Şimdi sıra sende. Koş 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 koş. Aa, bunda elektrik var bir de. Sıra sende. Oo, alfa bu. Bu zor olur. Hadi koç yiğit hadi. Vahşet. Stis bu. La gel lan, nereye gidiyorsun sen daha? Ha sen ne ya? Hadi kaç, kaçtınız mı siz? Ha, kaçmamışsınız. Yardır. Adam koydu ya. Helalsin be. Koç.
Anam uçuyorlar. Ana. Uçtular ya. Yemek yiyelim. Şşt gel. Şunlarla dostluk kurak gel. Gel bakalım, gel bakalım. Anam. Siz tatlısınız. Bak ben sizi sevdim hadi. Beni utandırmayın, ben sizi sevdim. Anam tiplere bak, otur. Anam. Siz nasıl bir tipsiniz? Yazık lan. Örümceğin nasıl bir versiyonuysa. Abi bunlar kaçlı lan? Aa, üç, dört, dört. Abi yardırın gidin ya. Neyse ben kaçar. Hadi görüşürüz dost. Koç yiğitler. Gelin la şuraya gidelim hadi. Sizler nasılsınız? Ha tamam. Siz tatlı gibisiniz. Hadi koç. Ha, bu da güçlü çıktı be. Vahşet, vahşet yaptık. Kan vahşet. Koç yiğit hadi. Yardır. Alfa değil, alfa değil. Alfa ile yaparsam hepsi toplanıyor. O var. Hadi. Şarkı söyleyin. Ya bunlar dörtlü beşli falan yapıyor ya. Aa benim dansım yok. Dansım olsa ben bunları yenerim. Hayır. Aa, hayır ya. Hayır ya. Ya öf. Vahşet işlerim lan ben de. Madem dostluğumu kabul etmiyorsunuz, ben de saldırırım lan. Ya sanki sert kurtulamayacağız gibi bir his var. Allahu Ekber. Hadi alfa kes, alfa kes, alfa kes. Ne oldu lan? Oyunu mu durdurdu? Bir şey yaptım da. Hadi hadi. Hayır canım çok az. Hayır ölmek istemiyorum. Abi adamın dibisin ya.
Dostunu kurtarıyor işte. Aa, bu da alfaymış mübarek ya. Hadi, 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 hayır. Ya hadi ya. Uhu. Ye ye ye. La bölümün adı e, kan va neydi? Katliam koyacağım la. New parts evolve. Ana beynim büyüyecek. Bir şey daha yaparsam hadi. Hadi gelmiyorum la. Oyun mu kasıyor be? Bu arada gelecek şeydi yani şey ne ya? Ee, kampta mıydı? Ha yok, kampta değil, kampta değil. Neyse. Ee, iki se sezon mu desem? Ya iki sezon sonra bu gayzerler e, bizim e, ele geçireceğiz. E, şurada göstereyim dünya çağında. Ya çok ilginç oluyor o çağda. Küçücük yuvarlak görünüyor. Yani resmen avucumuzun altında tüm dünya. Çok cins oluyor. Ana ben bunlar dost olmuştum be. Çok tatlı bunlar. Hadi eve gidek. Evlenek mi be? Hadi bir acıkıyorum ya. Koşma, koşma yok mu? Yok koşma. Koşmayı açmadım değil mi? Hadi. La hep de küçüklerle dost olmuşum be. Alfaları bile minnacık. Büyük katliam işledim ya. Süper büyük katliam. Aa part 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 yardır. Portal. Koş. Bu arada e, e, daha yeni serilerimiz başlayacak. Bazılarını Ege falan çekecek. Bir de Hexxit'e başlayacağız. O, o ilk bölüm Hexxit'ini unutun. O fail'dı zaten. Dur ya evlenek. Oy zilli. Lan yanlış. E ha. Zilli. Zilli. Ay zilli. Annem danslara bak, danslara.
Anam tiplere bak, tiplere tiplere tiplere. Bu arada biz cinsiyet seçemiyoruz herhalde. Ya tek eşeğli ürüyoruz. Ne kız ne erkek cinsiyeti var. Ya da biz kızız. İkisinden biri. Bence kızız, o daha bir mantıklı. Hadi. Ana. Bu strike'ı manyak arttır. Ay! Allah'ım. Tiplere bak. Mübarek tip. Bu ne? Graspers. Bendeki ne? Bir şey değil. Dur ya şöyle bir. Ay çok tatlı öldü. Senin memişlerin kalsın burada. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Ya buralarda sıkıcı mı oluyor be? Aa, Health iki. Anam. Tiplere bak, tip. Tipik. Tipik. Ya yeni çağ atlamak istiyorum ya. Çok güzel şeyler geliyor. Ee, ya ne koysam bir karar veremedim. Oo, Sink geliyor. Sink lazım bana. Da. Nasıl bir tip olacak? Tipe bak. Anam. Ay. Oy. Oy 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 tipe bak. Benimki hangisiydi? Buydu ha eski. Yok. Allah Allah. Ha bana Sting diye şey lazım. Neyse Bite. Oo, Bite'ı dört levelmiş. Tamam iyi. Kalsın bu. Bir başka bir şey kalmadı mı? Kalmamış. Ana poz. yirmi beş azmış. Benimkiler bunlar mı? Al bakayım. Ay yok. Bunlar el. Allah'ım. Ben ne yaptım? Feet feet. Charge speed. Al. Tamam güzel güzel harika. Hadi, hadi yallah. Uğraştırma beni. Render uzuyor.
Hadi. İşte bu oyunun en sevdiğim tarafı bu yani. Çok çok ilginç tipler yaratıyorsun. Aa, doğduk biz. Aa, ne oldu? Ha, şey göç ediyoruz. Allah'ım tipe bak. Ay, kocasının arkasından el sallıyor. Ya ben bunları çözemedim. Ya tek eşeğli üreme bunlar. İki cinsiyet de yok. Anam kardeşimiz de var. Kardeşimiz de var yanımızda. Ya şimdi biz göç ettik. Yeni evine doğru git diyor. Aa, bu bölüm çok gıcık. Aa. Ya burada koca koca devler var. Her dakika geberiyor. Abi ya. New Nest'e gideceğim işte. Şimdi hadi yallah. Ya sizlerle uğraşamam ya. Anam içine girdi. Ya uğraşmayacağım sizle ya. Yaşayın gidin siz. Geri zekalılar Allah. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yeni base'e gidip süreye bakacağız. Eğer süre dolmuşsa bitiririz videoyu. Anam ters gidiyoruz. Kafayı üç yüz beş yüz vardır la. Abi kafayı yedim. Nereden gideceğiz? Ha şuradan gideceğiz ya. Yok. Abi hadi çık koç yiğit. Abi ne oldu lan? Hayda. Abi bir şeyler oldu. üç yüz beş yüz. Abi ne oldu? Lan bakta kaldı. Dur la geliyorum yardımına. Ha kankimiz bakta kaldı, tamam. Yok. Hay Allah'ım ya, bu kadar zor muydu şuradan dolaşmak? Anam ben bunları yenerim ya. Vay vay şerefsiz ha. Siz kime atar yapıyorsunuz la? Siz kime atar yapıyorsunuz? Oo burada güzel kartlar var. Ha? Ulan iki dakikada yendim la sizi al alfanızı. Yardım. Uuu kelle. Ketçap mayonez oldu. Aa beyin büyüdü. Süper zekayız.
Hoppa. O zamana göre Einstein'ız biz şimdi. Brain power. Evet, brain buldu. Daha large oldu. Daha zekisin. Süpersin. Abi bir pek daha ekleyebiliyoruz şimdi. Ulan alfanızı iki dakikada yeniyorum ben senin be. Geber. Görüşürüz. Ben şuradaki partları da toplayayım. Yemek yiyeyim. Aa doğru. Beynimiz büyüdü. E, canımız da yükseldi. Dur la yanımda. Daha partları toplayacağız. Aferin la sen de ya hadi. Lan. E alsana. Niye almıyorsun be? Allah Allah. Niye almıyorsun be? Ha şimdi aldı. Ee, segment henna. Ne bu boynuz şey? Karıncalardaki anten gibi bir şey mi? Aa kazdı şimdi. Bu ne? Trap Strike kill falan veriyor da. Eh boş. Hadi yardır yardır. Ana gelmişiz hemen hemen. Uuu Allah'tan devle mevle karşılaşmadı. Çok sıkıntı çıkardı. La bir de şimdi burada bir çıkıyormuş. Çarşı. Ketçap mayonez olacağız şimdi. Hissediyorum bir şey olacak şimdi. Ee, saldırayım mı? Ha? Anam siz çok tatlısınız. Lan. Çok tatlısınız siz. Gelin la. Allah'ın tiplere bak. Hadi hadi. Hah tamam harika. Harika. Abi sen neredesin? Ha o da yanımızdaymış tamam. Yardır yardır hadi. Siz çok tatlısınız. Oh aldık aldık.
Uuu, zilli zilli hareketler. Heh, son bir tane charm. Charm'ı üç veriyoruz. Zaten charm'ımız üç. Gerek yok. Hayır. Ay yok, tam herhalde. Lan. Ee, arkadaşlar bir lavaboya gitmem gerekti. Ee, biz şimdi ne yapıyorduk? Ha, dost oluyorduk değil mi? Ha, sing. Sing şarkı. Hoppa, dost olduk. Harika. Abi ben açım. Şu ileridekine saldırayım ben. Lan dur lan. Gel gel sen, gel sen benimle. Gel sen benimle de bak, saldıracağız şimdi. Action'a giriyoruz. E ne istiyorsun sen? Tamam, şarkı iste. Ah tamam, bir dost olduk. Gel la pekime hadi. Gel pekime. Geldin mi pekime? Anam alır mıyız lan biz bunları? Gelin hadi. Fight. Uuu, beş tanesi. Ketçap mayonez olacak. Yardırın. Lan iki. Aa, kavabanga. Ulan alırız biz bunları ya. Çarşı pazar. Ketçap mayonez oldu buralar. Yardır. Fight. Anam alfaya hadi. Alfa. Oo, bunlar çarşı pazar. Bunlar ketçap mayonez alıyor bize. Bak. Lan. Alo. Ulan tek ben savaşıyorum. Kafanız mı güzel be? Abi çok açım, çok açım, çok açım. Ye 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 ye. Ah size son. Görüşürüz.
Hadi. Hadi Tahtalı köyde. Hadi Allah rahmet eylesin. Ne geldi? Tipe bak, bu ne? Hah, şimdi evimize de gidelim. Aa. Tamam, canımız doldu. Hadi. Gençler gidiyoruz. Ya hiç uğraşamayacağım. Hadi yardır. Lan siz neredesiniz? Oo, siz önden yardırıyorsunuz. Ay geldik. Geldik. Bak bu benim dost. Bize barış için geldi. Dur la şu partları da toplayayım. Adam yapayım ve videoyu bitireyim. Hayda. La bir part toplayacaktık. Hemen bak doğurma. Hemen doğurma. Ha, yuvamız gelişecek. Uuu, harika. Ula ya ben şu partları bir toplayacağım. Adam yapıp videoyu bitiririz. Ya partlar vardı burada bir sürü. Nereye gittiler? Allah Allah. Ha şuradalarmış. Hadi al sen bunları. Jump, charge, speed. Bak güzelmiş bu. Uuu, charge'ı da üç verdi. Bu da el. Bir tane daha vardı burada. Ha şurada. Güzel çıkmayacak da. Şşt, zilliler. Gençler. Hemen. Allah Allah. Allah Allah. Karı nerede bize? Uuu, anan. What the? Ketçap mayonez. Abi göktaşları möktaşları ne iş? Anam. La dinoz dinozorların so sonu geldiği gibi bizim de mi gelecek? Ha iyi. Canım. Aşkım. Aşkım baksana bana. Aşkım. Zilli. Zilli.
Tamam ya, biz kadınız. Ben ona karar verdim. Biz kadınız. Bak bizim George da duruyor burada. Uuu, yumurtladık. Büyü sana hadi. Büyüdük. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.